Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Önemli oluyor. Aa, en son burada kalmıştık arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Karton Cat bu eve gelip benim oğlumu kaçırmıştı ve beni dövmüştü. Lan buraya ne oldu bu eve? Bu ev benim de, bu evi kim ele geçirdi? Lan çıkın gidin evimden. Çıkın gidin. Bak o kadar büyüğüm zaten, kafam sığmıyor bile gördüğünüz gibi. Şimdi sizi ben bir bitireyim. Sizi ben bitireyim. Sizin işiniz bitti oğlum. Sizin işiniz bitti. Nerede o? Neredesiniz? Bu evi var ya, bu evi terk edeceğim. Bu evi terk edeceğim. Öncelikle şunlardan bir intikamımı alayım. Beni koruyamadılar arkadaşlar. Karton Cat'ten beni koruyamadılar. Aha biri sıkıyor bana. Neredesin lan? Neredesin? Çık dışarıya. Benden saklanamazsın. Deli. Deli manyak. Neredesiniz lan? Oğlum burada kimse yok. Tamam, evden kaçıyorum arkadaşlar. Bu evden artık herkes burada olduğumu biliyor. Bu evden hemen tüymem lazım. Şu paraları da alalım. Şu paraları da alalım. Çık bakalım buradan. Çık bakalım. Bu arada arkadaşlar bugün bu Huggy Wuggy ile ne yapacağız diye sorarsanız biliyorsunuz Cartoon Cat oğlumuzu kaçırmıştı ve onu kurtarmamız lazım. Ama bu videomuzda onu kurtarmayacağız. Bu videomuzda kendimize güzel bir yer bulacağız. Hatta güzel bir yerden kastım ne biliyor musunuz? Hello Neighbor Wilson'ın eski evine gideceğiz. Evet, eski evini ele geçireceğiz. Daha sonra bir sonraki videomuzda da onun oğlunu kurtaracağız Cartoon Cat'ten. Bakalım. Ve şöyle de bir şey var arkadaşlar. Oha, tank var lan burada. Oha, tank var. Bir bakalım tanka nasıl biniyor. Bin bakalım Cartoon Cat'ciğim. Karton Cat'ciğim diyorum. Poppy'ciğim. Bak iyice karıştı ortalık. İyice karıştı. Bu arada Hello Neighbor Wilson'ın evini ele geçireceğim demiştim ya. Hello Neighbor Wilson'ın evini bir tane devasa büyüklü robot ele geçirmiş arkadaşlar. Öncelikle onu yememiz lazım da. Oğlum nasıl tanka biniyor lan böyle? Hepinizi mahvederim ha. Hepinizi mahvederim. Şimdi gidelim bakalım. Oğlum bu tank falan. <laughs> Tankın içine sığamadım da tankın dışından ateş ediyorum. Bakın tankın dışından ateş ediyorum. Ama nasıl? Fena değil mi? <laughs> Oğlum siz kimsiniz daha bana atıyor? Oo, oğlum uzun zamandır da tank sürmüyordum ha GTA'da. Bu arada arkadaşlar daha çok devamı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kesinlikle abone olmayı unutmayın. Poppy ve Huggy Wuggy ile daha çok video gelmek istiyorsanız tabii ki de yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle oğlum hepsini patlatıyorum, hepsini patlatacağım, hepsini patlatacağım. Bu tankla oraya gidelim, belki robotun işini bu tankla bitirebilirim. Şöyle yakından bakarsak. <laughs> Şuraya bakın arkadaşlar. Oğlum beni böyle herkes öldürür ki. Böyle beni herkes öldürür, mahveder hatta. Bunu da indir. Şunu da indir. Tamam. Gel gel. Gel gel, ağzını burnunu kırdıklar. Anam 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 anam. Sakin olmam lazım. Bir dakika. Bir dakika. Seni de indireyim. Oha. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Tank sürüşü falan gayet güzel. Arabayı da biliyorsunuz arkadaşlar. Araba, helikopter. Hepsini de böyle <laughs> kafası dışarıda kalarak şey yapıyordu. Siri açıldı gene. Siri'cim bir susar mısın? Ben Siri demedim ki. Çık lan şuradan. Oo, fena patladı. Gerçekten fena patladı. Seni de bir indireyim. Seni de bir indireyim. Şunu da bir indirelim. Şunu da indirelim. Bir daha. Şunu da. Güzel. Oğlum fena vuruyorum ha. Gerçekten fena vuruyorum. Arkadaşlar bir yolumdan çekilin ya. Bir yolumdan çekilin ya.
Bildiğiniz şehri yerle bir ettim. Şehri yerle bir ettim. Şöyle okul otobüsünü de vuralım. Yok, okul otobüsü demiş. Normal otobüsmüş o. Tamam. Şuraya da bir gidelim. Tamam. Sahil tarafına geldik sayılır zaten. Hiç ateş etmeden şöyle baksanıza. Başka bir şeyim yok değil mi lan? <laughs> Dur bakayım, ezecek miyim bunu? Oy, fena ezdim ha. Vallahi fena ezdim. Herkes çekilsin. Herkes çekilsin. O lanet robotla savaşma istiyorum. Şimdi onun nerede olduğunu bir bulacağız arkadaşlar. Daha sonra da onun işini bitireceğiz. Şuradan bir dönelim. Wilson'ın evi orada. Tamam, Wilson'ın evi orada. Şu anda ben robot mobot görmüyorum. Oğlum benim tankım mı yanıyor? Lan tank yanıyor mu? Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar tank patlarsa vallahi fail oluruz. Vallahi fail oluruz. Bir dakika, tankı bırakalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tank getirdim. İsteyen alabilir. Vallahi tank yanıyor galiba. Tank yanıyor galiba. Lan dur dur, söndürmemiz lazım. Söndürmemiz lazım. Bir dakika. Lan yangın söndürücü nerede? Heh. Söndürelim söndürelim. Söner mi acaba bundan? Sön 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 sön. Allah, tank gitti ya. Tank gitti ya. Sönüyor mu? Vallahi sönmüyor arkadaşlar. Motoru patlayacak şimdi bunun ya. Abicim şöyle bir iyi temizlik yapalım. İyi bir temizlik yapalım. Ne diyorsunuz? Olmaz mı? Dur bakayım. Bütün her şeyi attım. İyice motorun dibine kadar verdim. Aa, bu tank gitti arkadaşlar. Tankın işi bitti. Lanet olsun adamım. Aha! Devasa büyüklükteki robotu görüyor musunuz? Oğlum bu ne böyle? Benim 10 katım. Benim 10 katım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oha, bir dakika, sniper'la bir yakından bir bakalım. Sniper'la bir yakından bakalım. Lan! Bu ne oğlum böyle? Bunun neresinden öldüreceğim ben bunu? Oha, hareket ediyor, hareket ediyor, hareket ediyor. Gördünüz mü? Bu ne? İlk defa GTA'da böyle bir robot görüyorum. Bunu tankla tank da patlayacak gibi duruyor her an ya. Her an patlayacak gibi duruyor ya. Bakalım. Aa, tank sönmüş. Tank sönmüş ama motoru siyah duman atıyor. Demek ki tankımız arızalı arkadaşlar ama çalışabilir de. Belli olmaz. Şimdi aha. Aha. İtfaiye geldi, söndürüyor lan. Söndürün söndürün. Aferin. Ben sıktım da söndüremedim. <laughs> Ben söndüremedim arkadaşlar. Vallahi helal olsun size. Gerçekten iyi söndürdünüz. Bakayım. Şimdi siz bittiniz oğlum. Şimdi siz bittiniz. Sabahtan beri ben sıktım sıktım bir şey olmadı. Geldin bir tane sıktın gidiyorsun öyle. Bir tane sıktın gidiyorsun. He? Böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey mi var? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Aa, tank gitmiyor. Tankın motoru bozulmuş. Tankın motoru bozulmuş. O zaman ne yapmamız lazım? Tankın sadece namlusu çalışıyor. O zaman o robotu bu tarafa çekmemiz lazım. Bak bu taraftan gözüküyor. Bakayım şöyle bir. Ben Poppy olarak, yani Huggy Wuggy olarak onun işini bitiririm. Şununla bir yüzleşmeye doğru gidelim bakalım. Gel lan, gel yiyorsa gel. Lan bu robot bana doğru mu geliyor? Ha, robot bana doğru koşuyor. Gördü beni, beni gördü. Lan lan dur dur, tanka binmem lazım. Acil tanka binmem lazım. Bin bakayım. Bin bakayım. Oğlum ben bunu bu tankla indirebilecek miyim bilmiyorum ama geliyor. Vallahi geliyor.
Ağzını burnunu kırarım. Ağzını burnunu kırarım. Aha polisler de saldırıyor. Polisler de saldırıyor. Aha bunun neresi? Bunu nasıl vuracağız arkadaşlar bilmiyorum ki. Lan hiç işlemiyor buna. Hiç işlemiyor. Yere atsam. Aha düşürdüm onu. Düşürdüm onu. Ne oldu lan he? Robot he? Aha kalktı. Geri kalktı. Lanet olsun. Burada kendimi savunabilirim. Kendimi savunabilirim. Dur bakayım şuna bir şey yapalım. Yumruk atmayı falan deneyelim. Atabilecek miyiz? Geliyorum lan. Aa, senin boyuna çıkarım. Paraşütümü açar inerim. Allah merhabalar merhabalar. Ağzını burnunu kırdım bunun. Şuna bir tane. Oğlum ben buna nasıl vuracağım? Ben buna nasıl vuracağım? Abi. <laughs> Abi selam. Bir dakika kaçayım. Bu beni böyle mahveder lan. Bu beni mahveder. Allah. Dur bakayım silah çıkarmam lazım. Allah belanı vermeye. Ne yapıyorsun huggy wuggy ya? Ne yapıyorsun huggy wuggy ya? Bir dakika. Gel bakayım. Silahla silahla. Oğlum mermi de işlemiyor. Mermi de işlemiyor. Mermi de işlemiyor. Top atalım dur. Dur. Oo tank aslında arkadaşlar bunu tankla anca öldürürüz gibi duruyor. Şöyle toplarımı atıyorum. Al bakayım sen de şunu. Hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. Lan dur şuraya çıkarsam. Oğlum bu bana saldırıp saldırıp duruyor. Lan dur da Allah <laughs> belanı vermeye. Poppy ne yapıyorsun? Poppy ne yapıyorsun? Şuradan hemen hop şu evin üstüne çıkar mıyız? Tut lan. Tut. Lan Poppy hiçbir şey tutamıyorsun ya. Hiçbir şey tutamıyorsun. Polisler saldırıyor. Polisler saldırıyor. Onu neyle yenebilirim? Ah roket. Bir dakika roket deneyeceğim. Roket deneyeceğim. Al bakayım. Aha işlemedi. İşlemedi. Göğsüne atalım. Göğsüne de işlemedi. Aa, hala geliyor, hala geliyor. Allah'tan çok yavaş beni yakalayamıyor arkadaşlar. Şöyle paraşütümü açıp ben tanka gidiyorum. Vallahi tanka gidiyorum. Tamam. Aa polisler geldi. Lanet polisler geldi. Bir siz eksiktiniz ya. Bir siz eksiktiniz. Sen al bakayım, vuramadım, vuramadım. Bir dakika. Bir dakika sakin olun. Sakin olun. Dev yaratık bana saldırıyor. Siz bana sıkıyorsunuz ya. Böyle bir şey olamaz ama. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Şimdi ben şu tanka bineyim de siz işiniz bitti oğlum. İşiniz bitti. Bin şu tanka oğlum. Bin şu tanka. Aha. Aha robot polislere mi saldırıyor? Yok yok yok, polislere saldırmıyor. Alın lan. Aa işte robotun da işini bitirdim böyle. Robotun da işini bitirdim. Bu tank iyi oldu. Şuradan şöyle helikoptere bir tane gelişine. Aha robot gene kalktı. Robot gene kalktı. Tamam işini bitirdim. Al bakayım. Al bakayım. Robot sadece bu tankla yere düşüyor. Tankla yere düşüyor. Bu tankı acil tamir ettirmem lazımdı ya. Böyle olmadı, böyle olmadı. Şurada biri varmış gibi gözüküyor. Nerede o? Neredesin lan? Çık dışarıya. Arkadaşlar bu robot nereye kayboldu ya? Vallahi kayboldu. Bir saniye. Birileri bana ateş edip edip duruyor lan. Aha! Aa tank gidiyor. Tank gidiyor. Bir saniye. Gelin bakayım. Şimdi sizi ben bir işini bitireyim. Bu ne lan? Bu koşan ne? Bu koşan ne? Aa! Aa robot küçülmüş. Robot küçülmüş arkadaşlar. Kendisini küçültmüş. Aa, küçük müçük dinlemem. Adamın ağzını burnunu kırarım. Seni ben bir de ezeyim. Gel bakayım. Tamam. Aa FBI geldi. Oğlum tank var diyorum. Tank var diyorum. Görmüyor musun? Görmüyor musunuz ya? Şu robotun işini bitirelim bir. Oradan oraya top gibi sektiriyorum onu. İşi bitti galiba. İşi bitti galiba.
Nerede o helikopterler? Nerede helikopter var mı? Helikopter. Gel bakayım sen, gel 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 gel. Al bakayım sen şunu. Tamam. Aa, robot kaçıyor. Şu robot, oğlum robotun işi bitmiyor yalnız ha. Vallahi robotun işi bitmiyor. Şunu bir iyice patlatalım şöyle. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Tamam. Oh be, işi bitti değil mi? İşi bitti değil mi? Kalk bakayım ayağa. Kalkıyor musun? Oğlum ne oluyor lan? Çok kalabalık oldu burası. Burası çok kalabalık oldu. Sen de gel bakayım. Gel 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 gel. Al bakayım sen şunu. Gel. Şehirdeki... Oğlum bu robot ölmüyor. Bu robot ölmüyor. Arkadaşlar bu robot ne ya? Şunu da vur. Şunu da vur. At oğlum. Daha ne kadar canı var bunun? Daha ne kadar canı var böyle baksanıza. Ölmeyen robot olmuş. Ölmeyen robot olmuş kendisi. İşi bitmiyor. <laughs> Top gibi sektiriyorum bak bak hop. <laughs> Ne oldu lan? Allah belanı, kendi tankımı vurdum. Kendi tankımı kendim vurdum. Ben kaçmak istiyorum arkadaşlar. Kaçmak istiyorum. Bakayım robotun işi bitti mi? Ha bitmiş, tamam. Robotun işi bitmiş. Hemen kaçalım buradan. Şu eve sığınalım artık. Eve sığınıp polislerden kurtulmamız lazım. Hop. Şöyle atlayıp paraşütümü aç. Paraşütümü aç. Ya, paraşütü açana kadar sen. Allah. Polislerden kurtulmamız lazım. Polislerden kurtulmamız lazım. Artık bu evde arkadaşlar başarıyla tamamladık diye düşünüyorum görevimizi. Eve gir, eve gir, eve gir. Tamam. Burada bizi kimse bulamaz. Şuraya gir, şuraya gir. Bir dakika. Burası mıydı ya? Tamam, şurada saklanalım. Burada saklanalım. Güzel. Şimdi polislerden kurtulmayı bekleyeceğiz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Sonunda polislerden kurtulmayı başardık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Artık bu ev Poppy'nin evi oldu. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Sonra çok güzel videolar. Bir sonraki videomuzda oğlumuzu geri kurtaracağız. Bakalım. Görüşürüz.